Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bordür serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Geçen videoda göstermiş olduğum son bordüre benzer bir tane daha bordür göstereceğim size. Bu biraz daha şık duruyor. Uygulanması da yine basit. Sadece arada ufak bir detay var. O detayla beraber size göstereceğim. Hem o son bordürü hem de şimdi göstereceğim bordürü, ikisini de kullanırsanız ikisi de çok yakışacak bordürlerdir. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Yine aynı mantıkla başlıyoruz üçgen yaparak. Ters düz üçgenler oluşturuyoruz. Ve alan tabii ki üçe bölünmüş bir şekilde. Bunu unutmayın. Düzgün bir bölümleme yaparsanız daha düzgün bir bordür elde edeceksiniz. Bu ters ve düz üçgenleri sıralarken aralarındaki mesafeye tabii ki dikkat ediyorsunuz. Ben şimdi size zamandan kazanmak amaçlı daha böyle yüzeysel bir şekilde çizip geçiyorum ama siz bunu hazırlarken çok daha nizami bir ölçüyle yapmaya çalışın ki sonuçta elinizde bir kopya olacak. Bunu sürekli kullanacaksınız. Kötü bir kopya olmasın. Şimdi arkadaşlar üçgenlerimizi dizdik. Bu aşamadan sonra yapacağımız iş şöyle. Şuradan başlıyorum. Tepe ile altı birleştirdim. Daha sonra şu alt tarafı birleştiriyorum. Daha sonrasında üst tarafı, alt tarafı, üst taraf, alt taraf. Yani siz bunu artık zaten eliniz alıştıktan sonra direkt bu şekil çizerek ilerlersiniz. Biraz daha kolay bir hale gelir. Ben burada en temelinden, en basit, sade haliyle göstermeye çalışıyorum ki sistem biraz daha net oturmuş olsun. Şimdi arkadaşlar bu aşamadan sonra da yapacağımız iş şu çapraz çizgileri düzgün bir açıyla yerleştirmek olacak. Bu araları bu şekil yukarıya ve aşağıya çapraz çizgiler atarak bitiriyorsunuz. Elinizde son videoda göstermiş olduğum o son bordüre benzer ama biraz daha güzel bir bordür geçmiş oluyor.
Bu şekilde ilerliyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar geliyoruz üç iplik Rumi bordürüne. Bu bordür biraz tekrar isteyen bir bordür. Hemen ilk seferde anlaşılması belki biraz zor olabilir. Ama birkaç tekrar yaparsanız çok daha rahat bir şekilde oturacaktır sistemi. İlk olarak şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu asıl şu kalemle göstermiş olayım. Şu birinci çizgimiz üstteki ve ikinci çizgimiz alttaki. Bu sizin asıl bordür çalışacağınız kısım. Bu alanı dört eşit parçaya bölüyorsunuz. dört eşit parçaya böldükten sonra da arkadaşlar şu alanı kare bir şekilde hazırlamanız lazım. Bir de dikey çizgilerle bölüyorsunuz. Bu şekilde kareler oluşması lazım. Daha sonra da şu alan içerisinde bir bölümleme yapıyorsunuz. Yine tam ortadan olacak şekilde. Bir de şu küçük dar alanı bölüyorsunuz. Bu aşamadan sonra arkadaşlar içeride şu iç alanda bu şekil ilerliyorsunuz. Bunu bence birkaç kez tekrar edin. Hatta haftada bir unutmamak amaçlı tekrar ederseniz daha iyi olur. Bu aşamayı yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle üst taraftan geliyorsunuz, şu çizgiye bağlıyorsunuz. Burayı yaparken şu üst bordüre değdirmezseniz daha iyi olur. Çok yakın bir mesafede bırakın. Ama değdirirseniz de çok büyük problem olmaz. Eğer dış taraftaki bölüm zeminli ise buradan bir çizgi daha oluşturulur. Böylece alan ayrılmış olur. Ama eğer zeminli boyanmış bir alan yoksa dış tarafta, o zaman tek çizgiyle halledilebilir zaten. Devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Burada biraz daha estetik davranmaya çalışın. Yani düzgün bir şekilde birbirine bağlamaya çalışın ki üzerine oturtacağımız rumiler de daha kavisli, daha düzgün gözüksünler. Dediğim gibi bu aşamalar biraz tekrar isteyen aşamalar. Tek seferde oturması belki biraz zorlayabilir. Ama tekrar ettikçe, uyguladıkça zaten bir yerden sonra sistem hafızanızda kalacak, unutmayacaksınız. Ve benim açımdan da uygulaması son derece eğlenceli, keyifli bir rumidir, bordürdür. Şimdi arkadaşlar bu aşamaları yaptıktan sonra şöyle kalemi değiştireyim, daha net görünsün sizlere de.
Şimdi geliyoruz şu çizgi üzerinde mesela başlangıç yapıyorum. Nasıl başlayalım? Burada birden fazla yöntemle başlayabilirsiniz. Bu size kalmış. Bu yöntemlerin hepsini deneyip uygulayabilirsiniz. Hangisi daha güzel görünürse size ondan ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle geleyim sizler için. En basit olandan başlayayım. Şöyle bir yerleşimle başlayabilirsiniz. Bu devam edecek. Burada bir tekrar oluşması lazım. Ve bakın içeriye çizmiş olduğumuz bu kılavuz çizgiler sayesinde birbirine daha denk oturtuyoruz. Şu orta hattı takip edin. Tam buradan başlıyor ikisi de. Aynı bu hizayı takip ederek bu sırt üzerinde yerleşimi devam ettiriyorsunuz. Bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Geliyorsunuz bunun devamına. Bu şekil devam ediyor buradan. Şimdi bakın bu iç, üst tarafta başlamıştı. Burada da alt taraftan mesela başlayabilirsiniz. Bu şekil düzeltmeler yaparak ilerleyin. Tabii ki unutmayın, çizim esnasında güzelce bunları yaparken şu kavisleri çok daha kıvrak, esnek bir şekilde çizmeye çalışın ki ruminiz daha dolgun görünsün, daha hoş bir havası olsun. Bunları unutmayın tahrir yaparken. Bu şekil devamlılığı sağladıkça görüntü daha da güzelleşiyor arkadaşlar. Ben şimdi sizlerin çok da fazla zamanını almamak amaçlı başka ne detay yapabiliriz onları bahsedeyim. Örnek olarak şimdi burada düz gidiyorduk. İsterseniz siz bunu şu şekil düşünebilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Ya da dilerseniz bu şekil düşünebilirsiniz. Hepsi böyle devam edebilir. Daha zengin bir görünüm kazanır. Daha dolu bir görüntü oluşur.
Ve dilerseniz arkadaşlar içeriye detay da ekleyebilirsiniz. Örnek olarak buraya küçük helezonlar ekleyebilirsiniz. Ya da bu sırtlar üzerinde, çizgiler üzerinde küçük yuvarlaklar oluşturabilirsiniz. Bu aşamadan sonrası artık tamamen sizin zamanınıza, görsel zevkinize kalmış bir olay. Nasıl dilerseniz o şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu aşamadan sonra da sizlere hemen küçük bir tekrar daha yapalım. Tam olarak oturmuş olsun kafanızda. Asıl alanımız dörde bölünüyor. Daha sonra kare denk gelecek şekilde dikey bölümlemeler yapıyorsunuz. Bunun da içerisinde küçük bir bölümleme oluşuyor tam ortadan geçecek şekilde. Şu iki çizgi arasında bir dik bölümleme yapılıyor ki bu çapraz çizgilerimizin sınırı tam olarak belli olsun. Göründüğü gibi aslında çok da zor değil. Sadece birkaç tekrar istiyor. Ve bunun akabinde hemen böyle bunları birbirine bağlayarak devam ediyorsunuz. Ve bunları da yaptıktan sonra arkadaşlar zaten asıl ana şemanız ortaya çıkmış oluyor. Bu aşamadan sonra da nasıl dizmek isterseniz o şekilde üzerine çalışıp uygulamanızı bitirebilirsiniz. İç detay kısmı dediğim gibi internetten de araştırabilirsiniz. Çok farklı örnekler var. Her örneği deneyip uygulayın. Hangisi, hangisi daha güzel görünecekse sizin için onun üzerinden ilerleyebilirsiniz. Bu da böyle arkadaşlar. Bu çok sevilen bir bordür aslında ama her zaman uygulanmıyor. Çünkü biraz daha zaman isteyen bir çalışma bu. Ama siz dilerseniz yeterli de zamanınız varsa uygulayıp daha görsel açıdan zengin bir görünüm elde edebilirsiniz. Bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Çok da fazla uzatmayayım. Eğer e, fırsat bulabilirsem başka bordür örnekleriyle beraber tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.